İktidar olursa, olduğu takdirde ekonomiyi düzelteceği algısını üretmeden oy kazanabilir mi? Şu anda seçmenler, hatta şöyle söyleyeyim, muhalefet seçmenlerinin de üçte biri, mesela C H P'lilerin üçte biri, muhalefetin ekonomiyi düzeltemeyeceğine inanıyor. Sizin sualinize gelince, niye oylar muhalefete gitmiyor? Çünkü Türkiye'de sadece ekonomik kriz üreten bir iktidar değil, ülkeye, insanlara, seçmenlere biz ekonomiyi düzeltebiliriz mesajını veren, güvenini veren, inancını veren bir muhalefet yok. Sorun bu.
Helalleşme bir yöntem değil mi Özer Bey?
Yani Türkiye'de sadece sadece iktidar sorunu yok. Çok ciddi bir muhalefet sorunu var.
Peki, peki muhalefetin ne yapması lazım? Mesela ekonomi kadrolarıyla mı çıkması lazım? Rapor mu yayınlaması lazım? Bürokrasiden gelen insanları öne mi çıkarması lazım? Örneğin bu dedik, bu bunlar Babacan'da var ama diyorsunuz ki Babacan'ın partisi de çok anlamlı bir yükseliş yaşamıyor. Ben e, seçim sattım halinde daha yükseleceğini düşünüyorum. Çevremde gözlemlediğim insanların ilgisinden ve Babacan'ı dinlediklerini düşünüyorum ama şu anda böyle bir şeyi ölçümleyemiyorsunuz. Siz e, peki muhalefetin ne yapması lazım? Biz çözebiliriz ekonomi imajını, algısını güçlendirmek için.
Bir soru da ben ekleyebilir miyim?
Şimdi biz,
Özer Hocam, Aslı'nın Aslı'nın sorusuna ek. Ondan önce de İsmail Saymaz'ın bir sorusu vardı. Helalleşme bir seçenek ya da çözüm olabilir mi ikna etmekte seçmeni diye. Ee, Özer Hoca'ya bir telefon geldi zannediyorum. Öyle olunca ekran değişiyor. Evet. Ee, şimdi İsmail'in bir sorusu vardı. Helalleşme bir çözüm olabilir mi? Aslı'nın sorusu var. Ben de ek olarak şunu sormak istiyorum. Özellikle genç seçmende anti siyaset diye bir tutum var. Yani şu: Türkiye'nin sorunlarını siyaset çözemez. Çözse çözse biz çözeriz, sivil toplum çözer, iyi kalpli insanlar çözer gibi bir algı yerleşti. Kararsız seçmenin bir bölümü bununla ilgili olabilir mi? Buyurun lütfen. Bu arada söylediğiniz grafiklerde ekranda bu birincisi geçen ay yaptığınız Türkiye'nin monitörü araştırmasının verileri. Ee, ekonomik sorunları iktidar çözebilir mi? Türkiye'nin nabzı Ekim, Ekim iki bin yirmi bir. Açık ara hayır çözemez. Peki muhalefet çözebilir mi? Açık ara yine onlar da çözemez. Buyurun Özer Hocam.
şimdi bu e, ben şu anda gördüğüm kadarıyla e, hiçbir muhalefet partisinin e, kamuoyunu ikna edecek güçlü bir ekonomi kadrosu olduğu kanaatinde değilim. Hepsinin içinde ekonomistler var ama ekonomiyi yönetecek akademisyen olabilir insan, ekonomist olabilir. Ama hayatın içinde ekonomiyi yöneteceğine inandıracak e, kadroların ben yeterli olmadığı kanaatindeyim. Ben göremiyorum bunu. Ben göremiyorum, vatandaş da göremiyor.
Dolayısıyla şu anda bana sorsanız Özer Sencar olarak bu muhalefet gelip bu ekonomik sorunu hızlı bir şekilde çözebilir mi? Şu anda böyle bir güven veriyor mu size diye, bende de o güven yok. Dolayısıyla burada e, sizin sorunuza cevap vereyim. Bizim işimiz resmi çekmek ve siyasetçilere durum budur demek. Bundan sonrası siyasi kadroların, siyaset yöneticilerinin ne yapmaları gerektiğini kendi e, iç yapısı içerisinde veya danışmanlarıyla bu konuda çalışması ve bunun iletişimini yapması gerekir.
Ee,
Yani ben şunu yaparsanız e, bunu başarırsınız deme konumunda değilim.
Hocam,
Bu işin uzmanı da ben değilim.
hocam şunu soracağım ben.
Ama şunu görüyorum, şunu görüyorum. Muhalefet içerisinde Ali Babacan iyi bir ekonomist. iki bin ikiden iki bin ona kadar başarılı işler yaptılar. Bir e, hazırlanmış bir e, ekonomik yapıyı iki bin ona kadar başarıyla götürdüler. Ama iktidara yürümek için sadece ekonomist olmak yetmiyor. Güçlü bir liderlik de gerekiyor. Biz soruyoruz, li, e, ekonomi, iktidarı yönetecek e, kişilerin ne, ne özelliklerinin olması gerekiyor?
Tabii.
Ekonomi yönetecek beceride olması lazım ve güçlü liderlik olması gerekiyor.
Hocam şimdi burada çok önemli bir noktadasınız.
Dolayısıyla
Ben o yüzden ısrarla sormak istiyorum. İsmail de aynı soruyu sordu. C H P üzerinden helalleşme sorusu. Ben de esasında bunu söylemiştim. Bir de geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'nin işte Ömer'in yolu diye bir çıkışı vardı ve siz bunu bir miktar eleştirdiniz. Şimdi bir taraftan sizin yaptığınız araştırmalarda ekonomik kriz yüzde seksen bir dediğiniz çok önemli bir şekilde öne çıkıyor. Yani toplumun her kesiminden iktidara oy verenler de muhalefete oy verenler de hepimiz de esasında biliyoruz ki Türkiye'deki en yakıcı mesele işsizlik sorunu, pahalılık sorunu, zamlar, ekonomik krizler, çocuğun okul parası, bir sürü sorunlar var. Bir sürü ekonomik açmazlar var. Ama bir taraftan da muhalefet kendi tercihini ağırlıklı olarak kültürel açılımlardan ve kültürel sözlerden, söylemlerden esasında bir çıkış aradığını görüyoruz. Siz bunu nasıl buluyorsunuz? Hem İYİ Parti bakımından hem C H P bakımından.
İYİ Parti bakımından o Ömerli reklamların hiçbir kıymeti harbiyesinin olduğunu düşünmüyorum. Bugünkü nesillerin üçte biri zaten Ömer diye kim diye birisini tanımıyor. Ömer'in yolu diye bir şey yok. Bugün Türkiye'de yirmi birinci yüzyılda Ömer'in yoluyla uğraşacak değiliz. Komik bir reklamdı. Hala onu sokaklarda, caddelerde niye tutuyorlar ben anlamıyorum. Başarısızlığın zirvesidir o reklamlar. Oradan bir şey üretemezsiniz. Ömer'i kim tanıyor?
Hazreti Ömer ama yani üçüncü şey e,
Ayrıca Türkiye'de ayrıca Türkiye'de sözümü kesmeyin. Ayrıca Türkiye'de yüzde on civarında Alevi var. Dünyadaki Alevilerin hiçbirisinin çocuğu, milyonlarca Alevinin içinde bir tanesinin çocuğu Ömer değildir.
o doğru.
İYİ Parti özellikle Akdeniz ve Ege bölgesindeki Yörüklerin oylarına talip olan, onları kendine celbeden bir kitledir. Bunlar Alevidir ve Alicidir. Dolayısıyla onu geçelim. Gelelim bu e, şey, helalleşme meselesi.
Özür dilerim, geçmeyin Özer Bey. Geçmeden bir soru soracağım. Geçmeden bir soru soracağım. Ee, bunu, bu reklam kampanyasını tasarlayan Faruk Acar da, savunan İYİ Partililer de şöyle düşünüyorlar. AK Parti'den dağılmakta olan bir kitle var. Bu kararsızlar, sizin az önce bahsettiğiniz kararsızlar tam da bu insanlar. E, bu insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve laiklere oy vermede çekingen davranıyorlar. Ama eğer dini değerleriyle barışık bir seçenek ve söylem olursa buna oy verebilirler. Ömer'in yolu da aslında bu kitle için bir mesajdır diyorlar. E, bu anlamıyla bu yorumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bu sadece yanlış bir yorumdur. İYİ Parti'nin içerisinde dindarlar, muhafazakarlar fazla değil. İlginç bir şey söyleyeyim size. Türkiye'de laik, seküler tiplerin, insan, seçmenlerin en yoğun olduğu parti C H P değil, İYİ Parti'dir. Neredeyse üçte ikisi laikliği bayrak yapan insanlardır. Dolayısıyla bunlara, bu kitlenin e, ulaşacağı insanlar dindar insanlar değil şu anda. Milliyetçiler, laikler. Yani İYİ Parti'nin hedef kitlesi AK Parti'nin içinde değil, C H P'nin içinde, DEVA'da, kararsızlarda. Yanlış yere e, kurşun sıkıyorlar. Ve o reklamın ben hiçbir işe yaradığı kanaatinde değilim.
Dini argümanlar etki etmez mi?
Hocam,
Hayır, hiçbir şekilde etmez.
hocam A K P'si
Özer Bey, e, hislerime tercüman oldunuz.
İYİ Parti, bakın,
E, haftalardır haftalardır birileri çıksın bunları anlatsın diye e, istiyordum.
Peki o zaman helalleşme de mi olmayacak o zaman?
Gerçekten de Ömer'in Yolu reklamının aynı zamanda yani biraz e, samimiyetsiz duran bir tarafı var. Biz çok iyi bir fikir bulduk. Şimdi bunu bütün billboardlara yapıştıralım. Böylece e, muhafazakar seçmeni e, çekelim diye. Seçmen de bu kadar kolay avlanan bir e, tür değil. E, maalesef ben de sizin gibi düşünüyorum.
Aslan, Aslanım bakın, Türkiye'de şu anda, şu anda dini sembollerle ve söylemlerle oy çekme imkanı yoktur.
Neden?
Çünkü dinin ve dindarlığın itibarı neredeyse sıfıra inmiştir. Dini sembollerle insanları çekemezsiniz. Artı İYİ Parti'nin ana kitlesi, şu anda mevcut kitlesi laiklikten yana, laikliğe yoğun bağlı ve dindarlığın az olduğu bir yer. Dolayısıyla siz AK Parti'den Yani şöyle söyleyeyim. Eğer İYİ Parti hedef kitlesi olarak AK Parti'nin içindekileri görüyorsa yanılıyor. Hedef kitlesi AK Parti, C H P'nin içindedir. Kararsızların içerisinde. Yanlış yere gidiyorlar. Ben bu reklamın stratejisinin yani son derece yanlış yapıldığını düşünüyorum. Bir de artık Türkiye'de dini sembollere, dini fikirlere, dini söylemlere karşı tepki var. İnsanlar bunu gördüğü zaman kaçıyorlar. Son yirmi yılın getirdiği sonuçtur bu. Dolayısıyla baştan sona yanlış bir reklamdır ama netice itibariyle yapılmıştır. Bazen reklamlar başarısız olur. Başarılı olan da vardır, başarısız olan da vardır. Şimdi gelelim bu şeye. Yani bu bana göre bu reklamlar üzerinde konuşulmaya değmeyecek kadar başarısız ve imkan israfından başka bir şey değil.
Ama reklama baktığımız zaman şu anda ekranda da görüyoruz. Menderes, Demirel, Özal, Türkeş, Erbakan, Yazıcıoğlu, Ecevit, yani merkez
Bir İsmet Paşa yok. İsmet Paşa yok. İsmet Paşa.
Sevmiyorlar.
sağdan merkez sola kadar böyle bir tane solcu var gerçi ama böyle bir şey var. Fakat tabii şöyle bir şey yok.
Bu nedir bu? Bu bir çorbadır.
Karman çorman bir reklam yani.
Aşure gibi bir şey. Bu hiçbir işe yarayan bir şey değildir. Atatürk bir tarafta, Fatih bir tarafta. Bir tarafta modern bir insan, bir tarafta sakallı bir insan. Yahut da e, sarıklı bir insan. Bu figürler, bu figürler artık Türkiye'de uzun yıllar, on yıllarca beş para etmez bir iştir. Boşuna hevestir. Dindarları çekmek istiyorsanız, muhafazakarları çekmek istiyorsanız, merkez seçmeni kendinize doğru çekmek istiyorsanız ekonomiyi düzelteceğinize inandırın.
Bir de adalet, hocam şöyle şunu sormak istiyorum hocam.
Bu insanlar özellikle merkez seçmeni, bir dakika, bir dakika sözümü kesme.
Adalet ve kalkıp, peki özür dilerim.
Bakın, AK Parti'yi terk edenler, AK Parti'yi terk edenler merkeze yakın insanlar şu anda. Sıkı dindar insanlar hala orada duruyorlar. Yani daha önce ana vatandan, doğru yoldan, e, işte bu merkez sağ partilerden gelen insanlardır.
M H P'den.
Bunlar dini hassasiyetlerle değil, ekonomik faktörlerle hareket eden insanlardır. Onlar parayı kazanıp yemeği seven insanlardır. Onlara parayı göstereceksiniz, kazanabileceğini göstereceksiniz ve rahatlıkla harcama şansı vereceksiniz.